Benim dayım çok önemli alkoliklerdendir. Benim dayım kim biliyor musun? Benim dayım Amatem var ya, Amatem. Bağımlılık hasta. Amatem'i iki kere bitirdi benim dayım. Oğlum benim dayım Amatem'de bölüm sonu canavarı. Eroini atlattıktan sonra dayıma denk geliyorsun be. on beş senedir, on altı senedir içmiyor. Çok önemli bir alkoliktir. Ve onun trajedisi bizim hayatımızı kurtardı. Dayıcım benim altmışlar, yetmişler, seksenler, doksanların tamamı, iki binlerin başı hep içtiği için ne ben, ne abim, ne kuzenlerim hiç alkolizmin yanından geçmedik. Çünkü içilebilecek her şeyi dayım içti. Her şeyi içtiği için bize bir şey bırakmadı. Ama nasıl bir içmek diyorum sana ya? Yok öyle bir şey. Yani seni benim diyenin içtiği şeyi dayım kulağına dökmez, öyle söyleyeyim. seksen yedi yılıydı. Bir trafik kazası yaşıyor. Yedikule'de araba beş takla atıyor. Dayım arabadan fırlıyor ön camdan. Asfaltta yatıyor böyle arabadan üç yüz metre ileride yerde böyle yatıyor bak. Yarım saat. Yarım saat sonra şöyle bir şey yaşanıyor bak. Bir bakıyor ileride bir kaza var. Diyor ki dur lan şunlara bir yardım edeyim. Diyor ki <laughs> memur bey hayırdır falan. Hani o ilikleyerek falan. Polis diyor ki beyefendi çok büyük bir kaza var, şoförü bulamıyoruz. Dayım diyor ki ulan insanlık öldü mü? Onlarla beraber şoförü arıyor. Tabii. Çok önemli bir adamdır, çok. on altı senedir içmiyor. Ve ben kardeşlerim size söyleyeyim, gençlere, vallahi hiç önerilecek bir şey değil. Ben mesela içkiyle aram çok yoktur yani. İçerim. Hani düzgün iç, iç, içerim. Yani bazen böyle Instagram'da rakı içerken fotoğrafım, videom var diyor. Vay Allahsız ki. Abi ben normalde de içiyorum. O kadar içiyorum zaten. Yani Instagram'da içiyorum diye şaşırmanın ne var? Instagram'da rakı koymuş falan. E, evet. Ben normalde içiyorum onun için. Yani şey mi yapaydım yani acılı ezme, buzlu badem, kavun, buz, rakı yok. Ya şey diye yani Allah beni nasıl olsa Instagram'da takip etmiyor. Request attı ama dönmedim, böyle mi? Ne kadar ayıp bir şey ya. İçiyorsam içerim ben. Ne, yanacaksam yanayım yani, ne yapayım ben? Ama tabii ki tavsiye edebileceğim bir şey değil. Abi gerçekten ne anlatıyorsun sorusunun cevabı hayatımızdan mutluluğu alan şeyleri elemek.